Kanada Matematik Olimpiyatlarında sorulmuş olan güzel bir problem çözelim. Verilen eşitliği kullanarak bir x değeri bulacağız. Bulacağımız x değeri bir tam sayı olması gerekiyor. Şimdi eşitliğin sağ tarafına bakıyorum. 1 artı 1 bölü 7 ve parantezimizin kuvveti 7. Burada herhangi bir dönüşüm yapmama gerek yok. Asıl dönüşümü sol taraftaki ifadeyi sağ tarafa benzeterek yapmaya çalışacağız. Şimdi sorumuza bakalım. 1 artı 1 bölü x. Buradaki sayımızın kuvveti aslında kaçtır? 1'dir. Şimdi ben bunu normal rasyonel sayılarda nasıl işlem yapıyorsam bu problemi öyle çözmeye çalışayım. X artı 1 bölü x üzeri yine kaç gelecek buradan? 1 gelecek. Biz ters çevirelim. X bölü x artı 1 dediğimiz zaman parantezimizin kuvvetinin ne olması lazım? İşaret değiştirmesi lazım. Eksi 1 olur. Pay kısmına artı 1 eksi 1 ilave edelim. X artı 1 eksi 1 ilave ettim. Bölü x artı 1 yazdım. Üzeri yine eksi 1 olur. Artı 1 eksi 1 ilave ettiğimiz zaman bunlar birbirini götürecek. Yine ilk duruma dönüşecek. Öyleyse buradaki ifademiz son olarak neye dönüşür? X artı 1 bölü x artı 1 eksi 1 bölü x artı 1 şeklinde iki tane rasyonel sayı şeklinde ben bu sorumuzu yazabilirim. Buradan da aslında yine bir dönüşüm yapabiliriz. X artı 1 bölü x artı 1'i bölelim. Buradan 1 elde ederiz. 1 artı diyelim. Çünkü bu aradaki işaretler artı olduğu için ben buraya da artı diyeyim. 1 bölü eksi parantezinde x artı 1 yazabiliriz. Üzeri eksi 1. Bu eşitliğin son halini bu şekilde yazdım. Şimdi bu verilen ifadeyi sağ taraftaki eşitliğe benzetmeye çalışalım. Ve bu şekilde problemimizi çözebiliriz. Buradan yazalım. 1 artı 1 bölü eksi parantezinde x artı 1 üzeri eksi 1'i yazdım. Eksi 1'i yazdım. Parantezimizin kuvveti x artı 1'di. Onu da yazalım. Şöyle x artı 1 yazdım. Eşittir 1 artı 1 bölü 7 üzeri 7. Şimdi eksi 1'i x artı 1 ile çarpalım. 1 artı 1 bölü eksi parantezinde x artı 1 yine eksi parantezinde x artı 1 eşittir 1 artı 1 bölü 7 üzeri 7 olur. Dikkat edersek buradan birler birbirine eşit. Buradaki birler eşit. Eksi parantezinde x artı 1 7'ye denk geliyor. Eksi parantezinde x artı 1 7'ye denk geliyor. Öyleyse problem için doğru olan cevap eksi parantezinde x artı 1 eşittir 7 şeklinde yazabilirim. X artı 1 eşittir. Her tarafı eksiye böldüğümüzde eksi 7 olur. Buradan x'in değeri eksi 8 olur.